Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. 2 Ağustos 2023 saatlerimiz 19.00. Bugün de dolar TL ile başlayıp dolar TL, euro TL, sterlin TL ve özellikle altının onsu, altındaki onsun düşmesinin sebebi ve bunun yanı sıra tabii ki gram altın, gümüş ons, gümüş TL'yi değerlendirip borsamız ve kripto borsalarla alakalı bilgi aktarmaya çalışacağım. Yine bugün önemli konulardan bir tanesi otomobil fiyatları olacak. Otomobil fiyatlarında artış başlayacak mı? Artış çünkü az bir miktarda ilerliyor. Bu artış yükselerek devam edecek mi? Temmuz ayında ne kadarlık bir artış oldu ikinci el ve sıfırda? Bunların detaylarını size iletmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle dolar endeksiyle başlayalım. Dolar endeksi çünkü yükselerek devam ediyor. 102.68 gelen veri, bugünkü gelen veri özellikle dolar endeksini yukarı doğru hareket ettirdi diyebiliriz. Ne geldi? Amerika tarafından öncü veri dediğimiz, öncü tarım dışı verisi dediğimiz veri geldi. Aslında cuma günü veri açıklanacak, tarım dışı istihdam verisi. Bu öncü veride şöyle bir şey, daha önceki 455K'ymış, 189K beklentiymiş fakat 324K şeklinde bir veri geldi. Bu veri de tabii ki piyasaları olumsuz etkiledi. Ons altını olumsuz etkiledi. Dolar endeksinin yukarı yönlü gitmesine sebep oldu ve özellikle Euro TL'nin de değer kaybetmesine sebep oldu. Paritenin de 1.0920, 1.10 seviyelerine yakın olan bir paritenin 1.0920 seviyesine kadar gevşemesine neden oldu. Bizim beklentilerimiz neydi? Tabii ki bu verinin özellikle diğer verilerle karşılaştırdığım zaman bu veri genelde olumsuz gelir. Bu veri olumsuz geldiği zaman da son veriden bunu kıyaslayarak yapabiliyoruz. Son tarım dışı istihdam verisi açıklanmadan önce bu veri yine yüksek gelmiş fakat tarım dışı istihdam verisi beklenti ışığında gelmişti ve özellikle ons yukarı yönlü bir ivme göstermişti. Bunun altını çizmek isterim. Beklentilerim de benim ne yönde? Bu veri yukarı yönlü geldiyse cuma günkü veri ons altını yukarı yönlü çekebilecek bir veri beklentisi içerisindeyim. Bunu söyleyebilirim. Amerikan dolar endeksinin 102.62 seviyesinde olduğunu söylemiş olalım. Amerikan 10 yıllıklara baktığımız zaman tekrardan 4'ün üzerinde sağlam duruyor. 4-10 seviyelerine kadar geldiğinde hatta söyleyebiliriz. Bu da tabii ki onsun değer kaybetmesine, yani onsun yukarı doğru ivmesini çevirmemesine sebep oluyor. Dün belirtmiştim. 1945-1950 seviyelerinin yanı sıra 1935 seviyesi önemli destek noktası diye onun altına geçebileceğimizi özellikle düşünmüyorum diyerek olumsuz bir veri gelmesi dahilinde bile şu an 1935'e park ettiğimizi 1935-1936 arasında onsda gidip geldiğimizi söyleyebilirim. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken verilerden bir tanesi de enerji tarafında, benzin stokları tarafında. Benzin stokları tarafında da stokların azaldığı özellikle göze çarpıyor Amerika tarafında. Bu da özellikle ilerleyen dönemlerde artık yakıt ihtiyacı olduğu dönemlere girildiği zaman enflasyonu olumsuz bir şekilde etkileyecek bir veri. Yani enflasyona sebep olabilecek bir veri olması nedeniyle bu da ons altın olumsuz bir şekilde etkilediğini söyleyebilirim.
Gelelim özellikle dolar tarafındaki değerlendirmem bugün olacak. Dolar TL'de bir yükseliş olacağını beklentisi içerisindeydik bu hafta içerisinde. 27 seviyelerindeki dolar, özellikle dolar TL bugün 27.120 27.120 şeklinde yoluna devam ediyor. Serbest piyasada 26.945'ten alışını gerçekleştiriyoruz. Burada beklentilerimiz neler? Yarın gelecek olan enflasyon verisi bizim tarafımızdan sonrasında dolar TL'de yukarı yönlü bir ivme beklentisi içerisindeyiz. Dolar TL 27.120'den 27.500 fiyatlarına kadar geçebileceği düşünüyorum. Genel itibariyle düşüncem bu. Eylül ayına kadarki süreçte de adım adım yine yatay seyirden devam edip pik noktalara getirilmeyeceğini, yine baskılı bir şekilde devam edilebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada en önemli nokta ne? Aslında kur enflasyon sarmalı. Kur yükseldikçe enflasyonu etki ediyor. Enflasyon da yükseliyor. Hem kur farkı hem de enflasyon farkı ile beraber mallar üzerinde yükseliş oluyor. Biz ne yapıyoruz? Zaten mal toplayan tarafında oluyoruz. Neden? Hem dolar etkili hem enflasyon etkili fiyatlar yükselmesinden dolayı önceliğimiz hep mal toplama tarafında olduk. Yani ne mal tarafı derken işte evimizdeki demirbaşlar, bunun yanı sıra işte konuttur, arsadır, tarladır, otomobildir, motosiklettir. Hani alımlarımızı kendi bunlarla özellikle yaptığımızı, gerçekleştirdiğimizi söylemiştik. Burada iki yönlü baskı, yani iki yönlü etki hem dolar tarafından hem enflasyon tarafından malı daha fazla yukarı kaldırıyor, yukarı çıkartıyor. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Euro TL'ye baktığımız zaman 29.67'den yoluna devam ediyor. Euro TL'de özellikle dolara bazlı daha fazla şu an düşüş var. Fakat Euro TL 29.67'den başını kaldırabileceğini yerin içerisinde 30'a yakın bir rakamdan yoluna devam edebileceğini düşünüyorum yine. Euro bölgesindeki faiz artışı bir önceki, yani bir sonraki faiz artışına göre az yapılacak. 25 baz puan veya hiç yapılmayacak gibi söylentiler var. Fakat Euro bölgesinde ben faiz artışının olacağı düşüncesi içerisindeyim. Fakat dolar da özellikle Amerika bölgesinde olmayacağı düşüncesi içerisindeyim. O yüzden yatırım dolar TL mi Euro TL mi diye soran arkadaşlara cevabım hiçbiri, ama illa ki sen yapacağım diyorsan ikisinden birine de Euro TL'yi tercih etmeni söyleyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Euro borcun varsa alıp Euro borcunu kapatmanı özellikle öneririm. En önemli söyleyebileceğim nokta bu olabilir. Sterlin TL'de 34.41 var. Sterlin TL'de görebileceğimiz noktalar 34.80 gibi seviyeleri yarın içerisinde TL bazında görebileceğimizi düşünüyorum. Ons altındaki beklentilerimiz bariz belli. 1937 seviyeleri korunuyor şu an için. Fakat oradaki beklenti yarın özellikle Cuma günü gelecek olan açıklama özellikle önemli. Tekrardan bizi 1960 üstüne taşıyabilir.
Ons altındaki bu özellikle ara bir makas içerisinde kalması, dar bir makas içerisinde kalması Eylül'e kadar sürecek gibi duruyor. 1935'ten 1980, 1985 aralığında gidip gelen bir ons altın özellikle görebiliriz. İyi veriler geldiği zaman yukarı doğru hareket edebilecek. Eğer kötüye yakın veriler geldiği zaman da bir miktar aşağı evrilebilecek bir ons altın görebiliriz. Beklediğimiz atak Eylül ayında gerçekleşebilir. Sabit tutulabilecek bir faiz sonrası FED tarafından ons altındaki 2070 direncini geçebileceğimizi düşünüyorum. O zaman gerçekten altın değerlenmiş diyebilirim. O zaman altın gerçekten istenilen seviyeye gelmiş diyebilirim. Gram altına baktığımız zaman bir gram altın zaten her seviyeden alınabileceğini söylüyordum. Özellikle 1700 ve 1700 altına düştüğü zamanki rakamlar ideal rakamlar olduğunu söylüyorduk. Dün itibariyle söylemiştim ve ideal rakamları bugün gördük. Ben 1697 civarlarından has altında eklemelerimi gerçekleştirdim. 1700 civarında şu an satışları gerçekleştiriyoruz has altında. Gram altın TL bazında yarınki dolar açıklamasından sonra yükseliş ivmesine girebileceği düşüncesi içerisindeyim. Gram altını etkileyen iki faktörümüz vardı. Birincisi neydi? Ons altın. İkincisi neydi? Dolar TL. Yarınki dolar TL'nin artışı gram altını 1730 rakamlarına kadar çekebilir. Ons altındaki düşüş olsa da düşüm olsa da gram altın TL dolar TL'den beslenerek yukarı doğru ivmesini bize gösterecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber gram altın yine güvenli liman olmasını devam ettirecektir diyebilirim. Çeyrek altına baktığımız zaman 2746'dan alış, 2790'dan satış, 5495'ten alış, 5575'ten satış, tam altın 10.986'dan alış, 11.096'dan satış ve ata lirası 11.282'den alış ve 11.385'ten ata lirasını satışını gerçekleştiriyor vaziyetteyiz. Notlarıma baktığımız zaman altın satışları devam ediyor. Ülkemizde 3 ayda 132 ton altın satışı gerçekleştiriliyor vaziyette. Amerika bölgesinden gelen önemli bir açıklama var. Fitch Derecelendirme Kurulu Amerika'nın uzun zamandan sonra, yani ikinci kez diyebileceğimiz kredi notunu düşürmüş vaziyette. Aslında bu haber altın için pozitif bir haber. Onsu yukarı doğru kaydırması gerekiyordu. Fakat gelen bu tarım dışı öncü veri ve aynı zamanda enerji verileri olumsuz gelmesi onsun yukarı doğru gitmemesine sebep oldu. Bunun yanı sıra genel itibariyle diyebileceğimiz otomobillerle alakalı şöyle bir şey söyleyeyim. Otomobillerde krediler tamamen bitti diyebiliriz, neredeyse verilmiyor vaziyette. İkinci elde şu an için baktığımız zaman Temmuz ayında %4'lük bir artış gerçekleşti. Döviz etkisiyle 0, %15'lik bir artış gerçekleştirdi. Benim ileriki dönemler için beklentilerimi size söyleyeyim otomobil için. Otomobil bizim ülkemizde yatırım aracı olarak bakılmamasını gereken ekonomistler var. Söyleyen bir sürü ekonomiyle ilgilenen arkadaşlarım var. Fakat benim düşüncem en kötü yatırım, şimdi bireysel emeklilik olarak düşünen arkadaşlar var. Ben bireysel emekliliği tercih ettirmiyorum. Tabii ki fonlardan güzel bir dağılım yapılırsa hiçbir yatırım gerçekleştiremiyorum ve ben anlamıyorum, takip etmiyorum diyorsan bireysel emeklilik yapabilirsin. Fakat Sen otomobile yatırım olarak bakabilirsin. Avrupa'da olsan bakma, evet, ikinci ellerdeki, çünkü aldıktan sonra kullandığın, yıprandığın zaman düşük fiyata satıyorsun orada. Fakat bizim ülkemizde böyle mi? Enflasyon var, kur farkı var. Hepsi tamamen aracın fiyatını etkileyen faktörler. Sen şöyle baktığın zaman ben bugün özellikle görüştüğüm bir arkadaşım geldi, görüştük öyle sohbet arasında 2022 Nisan'da Hyundai Accent almış. Dolar bazlı 18.000 dolarmış. Daha 3 gün önce satışını gerçekleştirmiş. Şu 26.000 dolar bazlı satışını gerçekleştirdi. Aradaki fark 8.000 dolar. Hani kardeşim, hani kazandırmazdı? Dolar bazlı kazandırmış. 8.000 dolar kazandırmış. Hani TL bazında kazandırmış, bir önemi yok diyorsun ya. Dolar bazında 8.000 dolar kazandırmış. Masrafını çık, 1000 dolar çık masrafının, 7.000 dolar kazancı var burada. Yine oransal olarak bu, yani bak hangi mala yatırım yapsan şu an ne kadar kazandırabilirdi? Yani ortada. Bunun yanı sıra baktığın zaman bu sen aracı kullandın mı üstüne kullandın aracı. Değerlendirme yaptın. Yani bunların hepsini düşündüğün zaman genel itibariyle araç kazandırmaz diyemeyiz arkadaşlar. Bunun yanı sıra gıda fiyatlarıyla alakalı özellikle söyleyebileceğim. Rusya Putin'le alakalı görüşmelerde tahıl koridoru görüşmelerinde önümüzdeki günlerde tahılla alakalı yaşanabilecek sıkıntılar ortada. Yani buğday ve mısır. Bununla alakalı fonlar var. Fonlarda değerlendirme gerçekleştirebilirsin. Nedir bu fonlar? Denizli, Fatsa, Ceyhan. Not alabilirsin. Denizbank'tan alınabilecek olan bir fon. Değerlendirme yapılabilir. Tavsiye edilmemektedir. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Öyle söyleyeyim. Trabzon, Giresun X. Bu da olabilir. Yine benzer bir fon. Trabzon, Adana, Rize. Bunlardan bir tanesini alabilirsin bu arada. Hepsini alacaksın diye bir şey yok. Trabzon, Adana, Rize ve son olarak da Garanti Bankası'ndan alınabilecek olan Giresun, Zonguldak, Lüleburgaz arkadaşlar. Bunlar tarımla alakalı, tarım teknolojisiyle alakalı alınabilecek özellikle fonlar diyebilirim. Fonlar tarafında da bunlarda ekleme gerçekleştirdiğimi ufak ufak söylemek isterim. Bunun yanı sıra genel itibariyle diyebileceğim konut fiyatlarıyla alakalı da şunu söyleyeyim. Konut dolar ve enflasyon etkisiyle yoluna devam eder. Benim düşüncem Eylül ayına kadar, Eylül ayında özellikle bu beklentim konut ve dolar enflasyon etkisiyle bir miktar artış gösterecektir. Örnek veriyorum. Şu an farazi konuşuyorum. Sadece verisel olarak, yani sayısal olarak söylediğim veri geçerli bir veri olmayabilir. Örnek veriyorum, %30 artacaksa eğer bunun %15'ini krediden dolayı kaybedecektir. Hani şunu söylemek istiyorum. Konutta fiyat artmaz, konutta fiyatlar düşer diyen arkadaşlarıma şu cevabı vermek istiyorum. Konutta dolar ve enflasyon etkisiyle %30 artış gerçekleşecek. Fakat %15'te kredi çıkmamasından dolayı sana pazarlık fırsatı verecek. Yani satmak isteyen, malını satmak isteyen, borsaya geçmek isteyen, TL kullanmak isteyen, TL almak isteyen insan %15 sen marjlı pazarlık yapabilirsin anca ona. İşte kredi çıkmadığı için, nakit çıkmadığı için, bir mala talep çok fazla olmadığı için. Çünkü neden? Sahibinden.com'da örnek veriyorum, isim vermeyeyim. Sahibinden.com veya başka bir ikinci el satış sitesi diyeyim. Orada ilanlı olan bir Konuta önceden ne kadar mesaj geliyordu? 20. Önceden ne kadar arama geliyordu? 30. Çünkü neden? Kredi çıkabiliyordu. Nakit vardı. Farklı mallarda yükseliş olmuyordu. Konutta değerlendirme yapılması gerekiyordu. Fazla miktarda zaten TL bolcana vardı. Bu sefer arayan sayısı yok. Şimdi arayan sayısı adamı kaç diye soruyorum. Adam diyor ki günde beni arayan sayısı 2, 3. Yani anlatabiliyor muyum? Senin bu sefer elin güçlü oldu. Adam yine satacak mı malını? Satacak. Düşük fiyata satar mı? Kimisi birazcık indirim yaparak satar. Ama neden ölü fiyata satsın adam? Hani konutta düşüm olacak diyen arkadaşı bu şekilde söylemek istiyorum. Yani beklentilerim bu yönde. Genel itibariyle borsamıza hemen geçelim hızlıca. Videolarımı uzun tutmamaya çalışıyorum ama ister istemez uzuyor arkadaşlar konulara girince. BIST 100 artı 1,5 olarak yoluna devam etti 7258. Dün kaybettiğini bugün fazlasıyla aldı diyebiliriz. Enerji sektörleri yine önde gitmekte. Kontrolmatik yenilenebilir enerjilerde Smart Güneş yoluna devam ediyor. Aselsan bugün katkı yaptı. Aselsan artı 5,5'tan yoluna devam ediyor. Bankalar tarafında Şekerbank zaten düşük seviyede gidiyordu. Artı 5 şeklinde yoluna devam etti. Türk Traktör geçen kaybettirdiğini şu an artı olarak kazandırmış vaziyette genel itibariyle. Bankalar tarafında da endeks birazcık etkileniyor. Yani bankalar tarafında da pozitif bir hava var. Bu da tabii ki endeksin yukarı doğru gitmesine sebep oluyor. Ben %50 nakit, yani %50 altın %50 borsa tarafında olduğumu söylemiştim. Çıksa da mutlu oluyorum. Düşse de bir miktar eklemelerimi yaparım düşen hisselerden. Yoluma devam ederim. Bundan önceki gün ufak bir miktarda eklemelerimi gerçekleştirdiğimi söylemiştim zaten enerji tarafında tekrardan. Benzer bir durum söz konusu. Hiç sepet yapmadıysan şu an %50'nden sepet yapabilirsin. %50'nden de altında da beklersin. Düşüm gelirse borsada satarsın altını, borsaya girişlerini gerçekleştirirsin. Zaten TL bazında altında kolay kolay zarar etmeyeceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Kripto tarafında da sepet yapılır vaziyette olduğunu söyleyelim. Bitcoin tarafında negatif olmadığımızı, sadece yatay uyuyan seyirde olduğumuzu söyleyebiliriz. 29.300 Bitcoin uyuyor vaziyette. Değerlendirme yapılabilir mi? Bence yapılabilir. Sepet yapılabilir mi? Bence yapılabilir. Ama nasıl yapılır? %25, %30'undan yatıracağım paranın %25, %30'undan sepetimi yaparım. Geri kalan parayla nakitte altında beklerim. İstediğim beklentimin altında bir düşüm gelirse o zaman eklemelerimi gerçekleştiririm. Aylık bazda eklemelerimi gerçekleştiririm ve bu şekilde yatırımlarımı yapmış olurum. Elimden geldiğince arkadaşlar size taze, sıcak, sağlam bilgileri iletmeye çalışıyorum. Kendimin uygulamış olduğu ve mutlu olduğu bilgileri iletmeye çalışıyorum. Samimi bir şekilde bunu yapmaya çalışıyorum. Yolu düşen arkadaşları beklerim. Yüz yüze görüşüp de çayımı kahvemi içmesini, yemeğimi yemesini ve sohbet etmemizi çok mutlu oluyorum. Bugün de iki arkadaşım geldi. Yine tanıştık. Ya küçük bir aile olduk böyle. İşte onlar geldi. Sohbetlerinden bazı şeyler çıkartmaya çalıştım. Çok güzel konulara değindik. Bu tarz şeyler çok çok önemli. İstişare, konuşma, sohbet çok çok önemli. Benim söyleyebileceklerim bunlar. Hem bu özellikle yatırım konusunda da dikkat etmemiz gereken hususlardan not almışım. Tek ürün kesinlikle alınmaması taraftarıyım. Hayatımın hiçbir döneminde tek ürün alımı gerçekleştirmedim.
Alımı gerçekleştirdiğimi düşündüğüm vakitte bile hani favorilerinize eklediğiniz zamanlar oluyor. Eklediğimde hep zarar etmişim ve tek ürün aldığım zaman başıma ne gelebilecek diye düşündüğümde bu nedenle tek ürün alımı hiç gerçekleştirmedim. İşte tek altın alayım, tek borsada bir kağıt alayım, tek fona giriş yapayım, tek bitcoin alayım. Hiçbir zaman yapmadım bunu. Özellikle bunu söyleyeyim. Ve pik yapmış ürünü, yani zirvesinin zirvesini zirvesini tazelemiş ürünün hiçbir zaman giriş sağlamadım. Sasa'ya örnek veriyorum zirveden, Hektaş'ı zirveden veyahut da Astor'a zirveden zirvesi gelmişse girişlerimi gerçekleştirmedim. Belirlemiş olduğum strateji, belirlemiş olduğum hedeflerim var. Daima da size bunları iletmeye çalışıyorum. Bu strateji ve hedefler üzerinden hareket ediyorum. İşletme mantığıyla kendine bakman gerekiyor. Nasıl bir işletme, yedek akçesi, stepne TL'si, yani ne dersen de bulundurup da yatırımlarını gerçekleştiriyor. Aynı sen de bu şekilde yatırımlarını yapman lazım ki zarar etmeyesin. İşte imkanlı, karlı işler, karlı yatırımlar yapabilirsin. Kendine işletme mantığıyla bakarsan, bütçeni işletme mantığıyla bakarsan, bir Excel tablon varsa gelirini giderini yazıyorsan, oradan özellikle yatırımlarını gerçekleştirip önce yatırımlarım sonra da ihtiyacım olan varlıkları ben alayım diyorsan, ihtiyacım olmayan varlıkları ben alımını gerçekleştirmiyorum diyorsan o zaman doğru yoldasın diyebilirim. İşte biz burada bunu anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince de ben bunu söyleyeceğim daima. İnşallah hep beraber kazanırız. İnşallah hep beraber kazançlarımıza kazanç ekleriz. Genel amacım bu. Bunu söylemeye çalışacağım. Hepinize çok çok teşekkür ederim destekleriniz için. Beğeni yapan, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Abone olan arkadaşlar için de tekrardan teşekkür ederim. Abone olmayanlar da varsa abone olurlarsa sevinirim arkadaşlar. Kanalın devamlılığı için önemlidir. Videoların devamlılığı için önemlidir. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlar diliyorum.